Kıymetli hemşehrilerim, bu sabah aydınlık, beyaz, bereketli bir yılın işareti olan karla gözlerinizi açtınız ve biz Gaziantep Büyükşehir ailesi olarak Fen İşleri Daire Başkanlığımız, Ulaşım A Ş Daire Başkanlığımız, Kent Estetiği Daire Başkanlığımız Karla Mücadele Eylem Planı'nı hazırladı. Başında Başkan Yardımcımızın başkanlığında sabaha kadar binlerce kardeşimiz, yüzlerce araçlarıyla sabahleyin vatandaşımız işine giderken, evinden çıkıp gitmek istediği yere giderken sağlıklı, huzurlu, mutlu, kar manzaralı bir şekilde ulaşımı sağlasın diye bütün teknik ekip çalıştı, koordine oldu. Bütün gece kar yağdı. Yıllardır böyle güzel bir kar yağmamıştı ama ekip o kadar güçlü çalıştı ki benim bütün mühendislerim, daire başkanlarım sabaha kadar hiç uyumadılar ve bu güzelliği e, halkımızla şu anda paylaşıyoruz. Bütün kavşaklarımız açık, ana arterlerimiz açık, otobüs hattımız aynen olması gerektiği gibi çalışıyor. Tramvay hattımızda hiçbir sorun yok. Halkımızın huzuru, mutluluğu için onların emrinde ve hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Yollar açık olsun. Bize dua etsinler.
Burası bizim trafik koordinasyon merkezimiz. Trafiği takip ediyoruz ama bir de gece özellikle yoğun kar yağışından dolayı sahayı takibimiz, ayrıca Fen İşleri Yol İş, Yol Şube Müdürlüğümüz de benzeri bir trafik takip merkezimiz var. Orada da burada Recep Beyler otobüslerimiz takip ediyor. Yol Şube Müdürlüğümüz de orada tüm araçlarımız G P S ile takip ediyor. Bugün karla mücadelede bizim toplam yüz seksen tane aracımız, e, tuz robotları, greyderler, C C B iş makineleri, kamyonlar ve bin iki yüzün üzerinde personelimiz gece boyu sahadaydı. Şu anda gördüğünüz gibi an itibariyle trafikte anormal bir durum yok. Ee, özellikle tüm ana yollarımızın, e, açık. E, bu saatten sonra özellikle yaya trafiği olacak diye Park Bahçelerin Kent Estetiği Daire Başkanlığımızın beş yüzden fazla yaya arkadaşımız da ana caddelerde şu an kaldırımları temizlemeye ve özellikle ağaç üzerinde birikmiş olan karlardan dolayı dal kırılmaları ve vatandaşa risk oluşturabilecek, tehlike oluşturabilecek olan ağaçların üzerindeki karları temizleme ve kaldırımların temizleme ekibi de şu an, e, merkezden itibaren başladı ve ana caddelerimizde kaldırımları temizleyecekler.
Sabahleyin e, ekiplerimizin tamamı sabah yaklaşık saat üç buçuk, üç civarlarında kar yoğunlaşmaya başladı. O saatten beri buradan trafik zabıta ekiplerine, diğer AKOM gruplarımızla paylaştık. En ufak bir e, şey olduğu yerlerde, sıkıntı olduğu yerlerde ekiplerimize haber verdik ve tuzlama çalışmalarımız hızla devam etti.
Trafiği yok.